Ölüm saçan böcekler. Çe sineği kan emici ve iri bir sinektir. Afrika'da görülen bu sineğin ısırığı uyku hastalığı bulaştırıyor ve daha sonra ölümle sonuçlanıyor. Pire kan emicidirler ve konakları arasında yer değiştirirlerken son derece tehlikeli hastalıklar da bulaştırabilirler. Keme piresi veba hastalığın insanlara bulaşmasına rol aldı. Avrupa nüfusunun yaklaşık dörtte biri vebadan öldü. Öpen böcekler. Genellikle uyuyan insanların ağız ve göz çevresinden ısıran bu böcekler kanla beslenirler. Chagas hastalığı yaydıkları için yılda ortalama on iki bin kişinin ölümüne neden olurlar. Mermi karıncası. Amazon'da yaşayan ve nörotoksit içeren zehre sahip olan böceklerdir. Isırığı çok şiddetlidir. Mermi yemişsiniz gibi canınızı acıtabilir. Ateş karıncası. Güney Amerika'da görülürler ve neredeyse toplu iğnenin başı kadar da küçüktürler. Çok hızlı çoğalmaları ve agresif bir şekilde önlerine çıkan her şeyi ısırmaları ile bilinirler. Sivrisinekler. Kan emmek için yaklaşırken vızıltılı sesleriyle kolayca tanınan ince uzun bacaklı narin böceklerdir. Her yıl taşıdıkları kanlarla bulaştırdıkları sıtma hastalığı yüzünden bir milyondan fazla kişinin ölümüne yol açarlar. Dorlus karıncaları. Bu canlıların milyonlarcası bir araya gelerek bir sürü oluştururlar. Hücum ettikleri zaman durdurulamaz hale gelirler ve yüzlerce farklı canlıyı tek bir hücumda öldürebilirler.